Evet, merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar'la oynarız, G T A beş oynarız. G T A beşte serbest takılmaca yine. Ee, polis nereye savaşçı yine dört yıldız falan yapacağız. Neyse. Şimdi Allah diyorum. Neyse. Arabaya binerken Allah diyorum, benim, benim arabam ne işi var burada? Garajdaydı bu ya. Neyse. Ama bunu garaja koyarak da başka bir araba. O kaliteli bir araba. Abicim çık. Hemen buradan. Hop. Lamborghini de var ya benim. Hop. Buraya koyalım. Tamam. Hop, tamam. Gidelim şimdi. Evet şimdi. Hemen araba bulak. Savaş açak. Savaş açınca da ne var işte. Polis ara. Ben beş yıldız. Oo var, arkadaki araba daha güzelmiş. Ver bu arabayı sal. Sal arabayı. Arabayı sal, dövmeyeyim. Sal arabayı, dövmeyeyim. Lan at. Neyse. Burada güzel arabalar varmış ama neyse şimdi. Hmm. Sonra buradan buraya. Üf. Bak tam şeylik yere bakalım ne silahlar var. Buradan adam vuracağız. Buradan polis doğru vurur. Heh. Yolcu geçelim de vuralım. Kardeşim ne vuruşunuz lan? Ne vuruşunuz oğlum? Sakin olun ya. Rahat rahat. Pompalıyla tak yaparım ölür. Hadi polisler. Bir bakayım siz. Adam bir anda bine bastı, bir lira, yüze bastı bir anda, elli ile giderken bir anda yüze bastı. Silah sesinden duydum. Kardeşim araban güzelmiş ondan. Öyle artık sen. Bütün mermileri sana harcadım. Ee, boşver onu. Gel artık polis de. Gel polis. Böyle. Polis öldü bir. Öldü bir. Öldü iki. Evet. Tamam. Geldi buradan polis. Öldü bir. Öldü iki. Rahat. Buradan öldü. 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 Kardeş biraz şey.
Sen rushlıyor mu lan? Başla silah geç. Ha. Vuramıyorum var ya. Helikopter geldi abi, yardım. Savaşa düştü. Sen de öl. Öldük. Evet, şimdi silahçı geldi, evet. Oradan hemen silahlar. Hmm. Sonra bak bu olur orada. Hemen alın, paramız çok zaten, yedi yüz bin lira var. yedi yüz bin dolar var. Evet. Ha, bak. beş bin mermi yeter galiba. Bunu vermesini alır. Yani bunda yedi bin mermi oldu. Pompalıya gerek yok ya. Zaten saklanacağımızdan dolayı buna bin beş yüz mermi yeter ya. Evet. Ben alttan aldım. O da iki bin beş yüz yeter. Oo, şey var. Pompalı silah.
You ever killed a man? I won't tell.
Tamam, pompalı alarak biraz.
Honest.
Son benzin alarak dökeriz. Yeter yani, yeter ya. Hemen yer bulalım. Az önceki gibi bir yer bulalım yine. Evet, şimdi bir yer bulalım ama garaj herhalde burası. Yani park, arabaları park etmek için. Yer ama güzel burası. Güzel. Ama tek bir yere bakacağım. Yer ayarlamam lazım. Ama burası yeter galiba ya. Sniper almamışım. Ah be. Neyse, bombalı atar. Hemen. Buraya çırak bir dakika bir dakika. Ama helikopter vurur yine buradan ya. Ya burası sıkıntı var. Alt taraftan geçelim. Alt tarafta vurmaz. Aynen. Ben burayı bomba atar. Çat. Hatta onu ona. Red bir yıldız. Benzin nerede? Benzin.
Yanlış yere attık ama neyse. Buraya, buraya, buraya attık. Ben buraya saklanak. Başka yerden gelemezler galiba değil mi? Yok, gelemez. Polisler. Hadi oğlum gelin. Ha bir daha yapayım polisler. Attım. Tamam, gördüler artık. Gelin bir var, sizi neler bekliyor. Neler neler sizi ver. Neler bekliyor. Gel gel gel. Gel gel. Öldüreyim. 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 Hadi gelin lan. Hadi üç yıldız yaptık. Arabayla bir girin ya. Arkadan gelen yok lan. Okey. Polisten de bilmiyorum. Öldü. Basit, easy, kolay bunlar. Oraya bir patlatır buraya. Ne yapsak? Gelin yaklaşın ya. Hayır, sıçtım. Tek çare. Tamam. Yani yaklaşmasınlar diye. O özel hareketler geldi. Değil mi? Değil mi? Basit. Öldürdü. Ağzına. Al şunu. Al şunu. Ağzına. Adam yandı bildin. Şimdi hop. Buradan. Lan. Az daha ölüyorduk. Az daha ölüyorduk. Az daha ölüyorduk.
Anam. Yapalım dört yıldız falan yaptık galiba ya. Yapabileceğimiz kadar yaptık. dört yıldız falan yaptık. beş yıldız zor. Yani bir yer bulmam lazım falan. Şey yapmam lazım. Neyse hemen eve gidelim. Hop. Burada ya arabalarım duruyor. Birisi çalmış arabayı. Allah diyeyim araba yok. Çalmış araba. Arabam birisi çalmış ama neyse. Neyse arkadaşlar bugün dört yıldız falan yapmaya çalıştık. Evet. Yaptık dört yıldız falan yaptık bir yıldız. beş yıldız yapmaya yapmak çok zor ya. Neyse. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.